Bu arada ben de ben de Smurf'üm ha.
Öyle daha zor. Bizim hızlı A oynamamız lazım.
A giremiyoruz ki. A gittiniz az önce.
Yüzleri kızarsın.
Alırız oğlum, niye giremiyoruz? Oğlum biraz oğlum şu oyunu ö- özgüvensiz oynamayın amına.
Sessiz sessiz sessiz.
Titriyecekler.
Böyle gitmez ki amına koyayım.
Dolduruyorum. İzini buldum.
Şok oku.
Kaç oradan?
Dolduruyorum.
İleriyi tarıyorum.
Ne?
Gittim mi sandınız?
Spike ortada düştü. Kör ahmak. Spike bende.
Smoke amına.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sky'a yetmiş beş vurun.
Geç yüz yirmi.
elli de Sky.
Bir düşman kaldı.
Abi mermi lot.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Midde o.
Son otuz saniye.
Nasıl geçtin ondan?
Spike yerinde. Tek tabanca.
Helal Melih'im. Eline sağlık.
Kalbim küt küt.
Abi ne yaptın lan öyle?
Biraz bize de bırak Reyna.
Abi şeyini oynadım ya.
Silah verebilecek var mı?
Sessizliğini oynadım.
Ben susuyorum.
Rahat oynadım yani.
Helal, eline sağlık. Bir bana al- alsan olur mu?
Teşekkür ederim.
Sova.